En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizinle Zonguldak'ta yüz yüze görüşmek, hasbihal etmek, hasret gidermek için 2 hafta önce planladığımız ziyareti olumsuz hava şartları sebebiyle bugüne ertelemek mecburiyetinde kalmıştık. Bugün de soğuk algınlığı ve sesimizdeki kısıklık sebebiyle Zonguldak'a yine gelemedik. Nasip değilmiş. Buna rağmen Profesör Doktor Teoman Duralı tünelleri başta olmak üzere şehrimize kazandırdığımız 3 milyar 404 milyon liralık yatırımların resmi açılışını canlı bağlantıyla da olsa gerçekleştirmek istedik. Cumhuriyetle birlikte il statüsü kazanan Zonguldak hep çalışmanın, alın terinin, emeğin sembolü olmuştur. Madenlerde ve demir çelik fabrikalarında çalışan işçilerin başlarındaki baret, ellerindeki kara, yüreklerindeki ateş bu şehrin üretim gücünün sembolüdür. Filyos projesi başta olmak üzere yeni atılımlarla kabuğunu kırıp tüm Karadeniz'in, tüm bölgenin üretim ve lojistik üssü haline dönüşen bu şehrin önünde artık yeni bir sayfa açılıyor. Biz de Zonguldak'ı bu aydınlık geleceğine uygun altyapılarla, eser ve hizmetlerle donatarak büyük ve güçlü Türkiye'nin parlayan yıldızı haline getirmenin gayreti içindeyiz. Resmi açılışını yapacağımız yatırımlar da işte bu amaca yöneliktir. Zonguldak Kilimli yolu üzerinde inşa ettiğimiz tünellere geçtiğimiz aylarda rahmeti Rahman'a uğurladığımız ülkemizin fikir ve ilim dünyasının önemli simalarından bu şehrin evladı Profesör Doktor Teoman Duralı'nın ismini verdik. Yapımı tamamlanan Zonguldak Kilimli yolunun Profesör Doktor Teoman Duralı 1 ve 2 tünellerinin Karaelmas ve Uzunkum kavşaklarının resmi açılışını buradan yapıyoruz. Yatırım tutarı 1 milyar 150 milyon lira olan bu proje sayesinde 40 dakika süren Zonguldak Kilimli arasındaki ulaşım 5 dakikaya düşecek. Hem yolun yarı yarıya kısalması hem seyahat süresinin azalması sayesinde Zonguldak'la Kilimli'yi adeta bütünleştirmiş oluyoruz.
Açılışını yapacağımız bir başka önemli ulaştırma yatırımı Zonguldak Karadeniz Ereğli yolu Değirmenağzı 1 ve 2 tünelleri, Kozlu Viyadüğü ve köprüleri, Ereğli Hastane ve Karaelmas köprüleri kavşaklarıdır. Yatırım tutarı 1 milyar 180 milyon lira olan bu proje sayesinde artık Zonguldak ile en büyük ilçesi Karadeniz Ereğli arasındaki ulaşım daha hızlı ve konforlu şekilde sağlanabilecektir. Her iki istikametteki tünel, köprü, kavşak projelerinin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Zonguldak'ın kalkınmanın temel altyapısı olan ulaşımdaki bu imkanları en iyi şekilde değerlendireceğinden hiç şüphe duymuyorum. Şimdi de bir diğer önemli kalkınma altyapısı olan enerji altyapılarına geliyorum. Şehrimizin merkezindeki ve çeşitli ilçelerindeki enerji iletim hatları, trafo merkezleri gibi altyapılar yenilendi, genişletildi. Toplamda 326 milyon liralık bir yatırımla tamamlanan bu enerji projeleriyle Bakacakkadı, Perşembe ve Çatalağzı beldelerimize getirilen doğalgaz hatlarının resmi açılışını da buradan yapıyoruz. TOKİ tarafından Üzülmez ve Terakki mahallelerimiz ile Çaycuma ve Devrek ilçelerimizde 266 milyonluk yatırımla 1683 konut, 3 cami, 6 ticaret merkezi inşaatı tamamlandı. TOKİ projelerinin açılışını da buradan gerçekleştiriyoruz. Bunların yanında çeşitli kurumlarımıza, üniversitelerimize, belediyelerimize ait çok sayıda yatırımın da resmi açılışlarını buradan yapıyoruz. Toplamda 3 milyar 404 milyon liralık bu yatırımların şehrimize, ülkemize, belediyelerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımların Zonguldak'a kazandırılmasında emeği geçen bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize, işçisinden mühendisine herkese teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin demokrasi ve kalkınma mücadelesinde bugün geldiği yere baktığımızda yapılan reformların, kat edilen mesafelerin çok büyük bir bölümünün altında bizim imzamızın olduğu görülecektir.
Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaşımdan enerjiye, şehircilikten spora, sanayiden tarıma her alanda ülkemizi Cumhuriyet tarihinde yapılanların tamamını 5'e 10'a katlayan eserlerle donattık. Artık yeni ve daha büyük bir kalkınma devriminin eşiğindeyiz. Güvenliğini sağladığımız her alanda hak ettiği hizmetlere kavuşturduğumuz temel altyapımızı inşa ettiğimiz Türkiye'yi, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokacak atılımı başlattık. Ülkemizi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla büyüterek inşallah bu hedeflerimize de ulaşacağız. Hiç şüphesiz bu büyük devrimde öyle kolay ilerlemeyecek. Öyle kolay gerçekleşmeyecek. Salgın döneminde herkes içine kapanırken bizim üretime ve ihracata yüklenmemizin sebebi bu fırsatı değerlendirmektir. Tabii Türkiye'nin büyümesini ve küresel ekonomiden hak ettiği payı almasını istemeyenler ellerinden geleni arkalarına koymayacaklardır. İşte sizler gördünüz. Döviz kuru üzerinden ekonomimizi çökertmeye çalıştılar. Aldığımız tedbirler ve kurduğumuz mekanizmalarla bu sinsi planı sizlerle birlikte etkisiz hale getirdik. Tabii bu arada bu salgının küresel enerji ve emtia fiyatlarında yol açtığı fevkalade artışların hem de kur dalgalanmalarının etkisiyle enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşandı. Çalışanlarımızı hayat pahalılığı altında ezdirmemek için asgari ücretten memur ve emekli maaşlarına kadar her konuda ciddi iyileştirmeler yaptık. Gelişmelere göre enflasyon farkı başta olmak üzere tüm çalışanlarımızla çalışanlarımızın kazanç seviyelerini korumaya devam edeceğiz. Doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatlarında yaşanan olağanüstü artışları halkımıza yansıtmamak için 2021 yılında tam 165 milyar liralık, yani neredeyse yatırım bütçemizin tamamı kadar sübvansiyon yaptık. Enerji sektöründe telafisi olmayan çöküşlere yol açmamak için yıl başından itibaren mümkün olduğu kadar düşük oranlarda artışlara müsaade etmemek mecburiyetinde kaldık. Özellikle elektrik faturalarıyla ilgili şikayetlerin artması üzerine en düşük kademe tarifenin miktarını aylık 150 kilovattan 210 kilovata yükselttik.
İnşallah bu düzenleme dar gelirli vatandaşlarımızı bir parça rahatlatacaktır. Gelişmeleri takip etmeyi sürdürüyoruz. Bizim için asıl olan vatandaşımızın ne yaşadığıdır, ne istediğidir. Milletimizin her derdi, her acısı, her sancısı bizim ilk ve olmazsa olmaz önceliğimizdir. Tabii ki hep birlikte paylaştığımız gibi külfeti de hep birlikte sırtlayacağız. Ama bu yükün sadece vatandaşımızın, özellikle de işçimizin, memurumuzun, emeklimizin, çalışanlarımızın sırtına binmesine kesinlikle izin vermeyeceğiz. Müsterih olun. Türkiye'yi son 20 yılda nasıl bir asır ileriye taşıdıysak, bugünkü sorunları, bugünkü sıkıntıları çözecek olan da biz olacağız. Siyasi kadrolar arasında bunun için gereken inanca, ruha, birikime, pratiğe, kararlılığa tek sahip olan da yine sadece biziz. Değerli kardeşlerim, insanlar ve toplumlar gibi devletlerin de tarihlerinde önemli dönüm noktaları vardır. Türkiye işte böyle bir dönüm noktasından geçiyor. Hep birlikte tarihi bir mücadele yürütüyoruz. Bu yolun sonu büyük ve güçlü Türkiye'ye çıkıyor. Büyük ve güçlü Türkiye demek müreffeh bir millet ve onun müreffeh bireyleri de demektir. Ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokma sözümüz bu hedefin en belirgin sembolüdür. Bu mücadeleyi yürütürken enflasyon başta olmak üzere şu dönemde yaşadığımız her sıkıntının da üstesinden mutlaka geleceğiz. Zonguldak'tan tüm Türkiye'ye söz veriyoruz. Milletimizin tamamıyla ahitleşiyoruz. Bugüne kadar vesayeti nasıl devreden çıkardıysak, terör örgütlerinin başını nasıl ezdiysek, darbecileri nasıl püskürttüysek, küresel baronların oyunlarını nasıl bozduysak, Allah'ın izniyle hayat pahalılığı meselesini de çözeceğiz. Milletimizin hak ettiği refah düzeyine gelmesini sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağız. Çünkü bizim bu millete sadece siyasetten vefa değil, aynı zamanda can borcumuz var. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız tünellerin, köprülerin, kavşakların ve diğer eserlerin şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Gerek Başkan Vekilimiz Binali Bey'e, gerek Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özdemir Bey'e ve şu anda orada bulunan milletvekillerimize, tüm teşkilat mensuplarımıza Rabbimden birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylemesini, istiklalimize, istikbalimize, aşımıza, ekmeğimize, göz dikenlere fırsat vermemesini diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Zonguldak'tan binlerce vatandaşımız sizlere sevgi ve saygılarını iletiyor. İzninizle şimdi açılış için Profesör Doktor Teoman Dural'ın tüneline canlı bağlantı kuracağız. Orada Bakan Yardımcımız Enver Isıkurt, Karayolları Genel Müdürümüz Abdülkadir Uraloğlu ve Milletvekilimiz Hamdi Uçar, diğer arkadaşlar hazır olacaklar ve buradan birlikte sizinle beraber açılışı gerçekleştireceğiz.
Evet, şöyle bir zoomlayalım. Tünelleri hep birlikte görelim. Evet, şu kavşakların güzelliği gerçekten çok çok farklı. Evet, dağlar delindi. Ferhat dağları delerek Şirin'e kavuştu. Maşallah. Teoman Duralı hocamıza Allah'tan rahmet dileyelim. Ruhi için birer Fatiha okuyalım.
Deniz Bey, Deniz Bey alın.
Evet. Deniz Bey oradaysa onu da yanınıza alırsanız isabetli olur.
Alıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Biraz sonra burada olacak. Gel. Bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Çok şeref duyduk. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, değerli Zonguldaklılar, ailemiz adına çok şeref duyduk. Babamıza bu gösterdiğiniz teveccüh için cümlenize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Maşallah Deniz de aynen hocamıza benziyor. Maşallah Deniz de aynen hocamıza benziyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet Binali Bey. Mikrofon sizde. Evet Binali Bey. Mikrofon sizde.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Tünele bağlantı oluyor mu arkadaşlar?
Oluyor, oluyor efendim, oluyor.
Ha, evet şimdi bağlantı oldu Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet.
Profesör Doktor Teoman Duralı tünelinde Bakan Yardımcımız Enver Bey var. Karayolları Genel Müdürümüz Abdülkadir var. Milletvekilimiz Hamdi Uçar ve diğer arkadaşlar hazır. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Biz de hazırız.
Evet. Ya Allah, Bismillah diyor.
Bütün bu eserlerin açılışı için talimatınızı bekliyoruz.
Teoman hocamızın da ruhuna evet bugün buradan Fatihaları gönderiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalıyor.
Efendim bizler de hayırlı olsun diyerek Zonguldak Kilimli Yolu Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı tünelleriyle yapımı tamamlanan diğer projelerin açılışını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirmiş oluyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkür ediyoruz.
Milletimizin hizmetlerine sunmuşlar.
Saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler diliyoruz efendim.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.